Başbakan Ersan Saner Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı'na ad hoc komite kurulması için öneri sundu. Meclis Danışma Kurulu'nda gündeme gelecek olan söz konusu öneriyle ilgili detaylar kıbrıspostası.com'da. Hükümetin ad hoc komite oluşturma çabasına ilişkin konuşan Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman, bu durumun anayasaya aykırı olduğunu vurgulayarak ad hoc komite dayatması yapılırsa bu iş mahkemede biter uyarısında bulundu. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, hükümetin ad hoc komitesini kurup seçim için istediği tarihi belirlemeye çalıştığını belirterek bu çabanın antidemokratik olduğunu söyledi. Dördüncü Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Türkiye'nin sistemli bir şekilde yargıya yönelik yıpratma kampanyası başlattığını belirterek tüm bunlar olurken Cenevre'de Kıbrıs'ta iki devlet var, bu egemenliğini tanıyın nasıl diyeceksiniz diye sordu. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bakanı görevden aldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kuruldu. Gönyeli'de parti yapılan bir eve baskın düzenlendi. Baskın sonucu 28 kişi tutuklandı.